Arkadaşlar burası Beşiktaş. Burası Sinan Paşa Mahallesi Beşiktaş. Burada gördüğünüz Ortodoks Rum Kilisesi. Pania Rum Kilisesi. Arkadaşlar, Tarih Nasıl Kaybolur adlı videomuza hoş geldiniz. Ben Ali Solmuş. Buraya zamanında müdahale edilmediği için bu sütunların hepsi çürümüş. Burası Hasfırın Sokağı. Onu da söyleyeyim, şurası. Hasfırın Sokağı. Beşiktaş Meydanı şurası. Siz geldiğiniz zaman solda kalıyor bu bina. Şu an restore edeceğiz. Ya sütun başları berbat durumda. Ondan sonra <laughs> bir dakika. Zor duruyorum zaten burada. Bakın sütun başları su gibi sallanıyor. Biz dedik ki bunlar birilerinin başına düşecek. Bize böyle dandik bir şekilde birkaç tane çivi attık işte tutunabilsin diye. Buradan buraya deldik, çivi attık dursun diye. Altılık çivi ne kadar sağlıklı olur. Onu siz karar verin ona. Bakın sütun başları tamamen çürümüş. Yani hiçbir işlemi falan kalmamış. Biz de bunu doğaçlayacağız. Kafamıza göre son halini çekeceğim sizin için bir daha. Kafamıza göre bir şeyler uyduracağız yani. Bakın burada papatya çıkmış. Şurada yaprak var kocaman, kırılmış muhtemelen. Buradan içinden çiçek çıkıyormuş yani. Buralardan da yaprak yapacağım. Uyduruk bir şey yapacağım yani ama güzel yapmaya çalışacağım. Tarih böyle yok oluyor işte arkadaşlar. Zamanında müdahale edilmedi mi? Zamanında müdahale edilmedi zaman bütün üstündeki işlemeler yok oluyor. Yani daha öncekiler ne çizmiş? Bir sonraki kuşaklar buna karar veriyor sonradan. İşte benim gibi yapıyorlar bir şeyler. Sonra işte arşivden çıkıyor 100 yıl sonra, ya işte bu işleme öyle değil de bu binanın yapısı böyle değildi de bina şöyle dedi. Mesela bakın bu profil. Bunun devamını imitasyon yapacağız. Bakın bu ne olacağı belli. İmitasyon yapılır. Düz gidiyor çünkü. Ama şuradaki işleme bir şeyler anlatıyor. Buradaki sütun başlıkları. Bakın buralarda yapraklar var. 1, 2, 3. Bakın diğerinde yok. Paramparça olmuş. Burası bir pencerenin önü. Pencerenin önü. Şimdi bakın adam kar ekimi yapıştırmış kafasına. Buralar dağılmış. Yani muhtemelen şöyle düşünüyorum. Geçmişteki yaptığım deneyimlere göre, edindiğim deneyimlere göre, tecrübeye göre daha önceki videolarda da paylaşmışım de. Bu koç başlarına benziyor bu daha çok. Koç başları şöyledir normalde. Burası açılır, yapraklı, bol işlemeli olur. Bunu bir şeye benzetmeye çalışacağım arkadaşlar. Sütun başlığına benzetmeye çalışacağım. Bakın burada daha önce parça düşmüş aşağı. Adam bunu gitmiş caddeden almış. Bunu koymuş çatıya. Şöyle parçalar. Belirsiz parçalar. Bunları tabii ki kullanmayacağım. Çünkü kullanırsam bütün olmayacak. Bu sefer birinin kafasına düşecek.
Olmaz. O sorumluluğu almak istemiyorum. Bunun bir de neyse. Şimdi arkadaşlar biz bunu daha çok sağlamlaştıracağız ve yapacağımız beyaz çimentoyla beyaz çimento kullanacağız. Zaten çünkü binanın hepsini boyayacaklarmış. Normalde boyanmaması gerekiyor. Bunu Azerbaycanlı birisine kiralamışlar ya da satmışlar, bilmiyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Son halini göstereceğim size. Arkadaşlarım da burada. Onlar da çalışıyor. Onlar da geldiler. Hep beraber yapacağız. Kapatıyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.